Merhabalar, nasılsınız efendim? Biz bu haftaki bölümümüzde Edirne'deyiz. Sizinle birlikte Edirne'yi karış karış gezeceğiz. Tabii ki yine her zamanki gibi benim gözümle gezeceğiz. Şöyle bir beyit var, belki hepiniz bunu duymuşsunuzdur. Edirne şehri buya gülşeni meb'a mıdır? Kasranda padişah cenneti alada mıdır diyor Sultan Ahmet kasidesinde. Biz de şimdi bakacağız. Edirne, yani Edirne şehri nasıldır, neleri vardır, nelerini gezmemiz gerekiyordur. Hepsini sizlere anlatacağız. Arkamda gördüğünüz Selimiye Camisi, ilk durağımız Selimiye Camisi ile Edirne turumuza hep beraber başlıyoruz. Buyurun, şimdi Edirne'deyiz, Selimiye Camisi'ndeyiz. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye, Osmanlı mimarisinin ve kubbeli yapı geleneğinin zirve noktasını simgeler. 8 ayak üzerinde taşınan 31 metre çapındaki kubbe ana mekanı örter. Yapıya bitişik olarak inşa edilen üçer şerefiyeli 70-80 metre yüksekliğindeki 4 minareden revaklı avlu tarafındakilerin şerifelerine ayrı yollardan çıkılır. 18 kubbeli revaklı avlu içinde mermer bir şadırvan bulunur. Ve şurada şadırvanımız, camimiz, minarelerimiz ve tüm ihtişamıyla Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camisi karşınızda. Hem ihtişamı hem de huzuruyla Edirne'de Selimiye Camii sizleri kucaklıyor. Evet, Selimiye Camii'ne gelip manevi huzuru kucaklıyorsunuz. Mimar Sinan'ın da söylediği gibi Selimiye Mimar Sinan'ın ustalık eseri ve burada o manevi huzurda, o manevi atmosferde tamamen kendinizi bulacaksınız. Biz de dualarımızla Selimiye'de dualarımızı yaptık. Dualarımız ve dualarınız kabul olsun. Ülkemiz için, dünya için güzel günler görelim, güzellikler yaşayalım. Edirne'de Selimiye Camii'nden herkese dua ediyoruz. Biz de o manevi atmosferi doya doya yaşamak için Selimiye Camii'nin içerisine doğru gidiyoruz. Selimiye Camii'nin içindeyiz. Ülkenin, hem Türkiye'nin hem dünyanın her yerinden insanlar akın akın Selimiye Camii'ne geliyorlar. Çünkü Selimiye Camii önemli. Herkes gelip burada duasını yapıyor ve duası kabul olsun diye o manevi huşu içinde burada secdesini yapıyor, namazını kılıyor. Biz de duamızı yapıyoruz. Hem Selimiye Camii'nin içinde geziyoruz Hem de tüm insanlık için, ülkemiz için dualarımızı yapıyoruz. Hep birlikte amin diyoruz ve şunu da söyleyelim. Bu eserleri bize kazandıran gerek tüm tabii ki ustalar ama bu eseri yapan en başta da Mimar Sinan'ın da ruhuna Fatiha diyoruz. Ona da dua ediyoruz. Her zaman şunu söylüyoruz. Bu ülke için taş taş üstüne koyan kim varsa Allah onlardan razı olsun. Bize bıraktıkları eserler için de Allah bin kere razı olsun diyoruz. Biz Selimiye'yi gezmeye, anlatmaya devam ediyoruz. O maneviyatı da içimizde hissediyoruz. Umarım biz sizi gezdirirken siz de o maneviyatı hissedersiniz bizimle birlikte. Bu meşhur Selimiye Camii'ndeki ters lale. Biliyorsunuz ters lalenin bir öyküsü var. Burada bu müezzin mahfilinin yapıldığı yer bir lale bahçesi ve bir hanımefendi burayı vermek istemiyor Selimiye Camii yapılırken. Tek bir şartla burayı bağışlarım diyor. O da beni hatırlatacak bir iz yapılması şartıyla ve o hanımefendiye hatırlatılacak bir iz yapılıyor. O da lale motifi ama birazcık kendisi ters bir insan olduğu için de bu lale motifi de ters bir şekilde buraya nakşediliyor. Bunu görmeye her yerden gelen insanlar var. O yüzden Selimiye'nin bir böyle hatırlatan amblemi haline geliyor ters lale motifi.
Meriç kıyısında dur, tarihe bir halı ser. O yönden sana doğru inanç rüzgarı eser. Seçilir o deryadan bakarsan ileri, kentin inanç denizi Selimiye Camii. Dört minare bir kubbe, Sultan Selim hamisi. Türkiye bir armağandır Selimiye Camisi. Nereden bakarsan görünür Selimiye, bir mühür ki kazınmaz simgedir Edirne'ye. Kabe'den sonra gelir Selimiye yapısı. Binlerce mülke bedel işlenmiş taç kapısı. Caminin kapısından yoksul varsıl el ele geçtiler birer birer varmak için secdeye. Selimiye'den baktım şurada İzmir, orada Van. Nice paşalar gördü avlu içi şadırvan. Soluk alıp veriyor çevrede her kalıntı. Bilseniz neler söyler taç kapısında ayrıntı. Pahalıya mal olmuş nakkaşın dalgınlığı, ayetlere yer olmuş pencere alınlığı.